Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçta challenge videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Pompake geldi arkadaşlar. Bugünkü challenge'ımız yorumlarda yazdığınız challenge'ları yapıyorum biliyorsunuz ki. Yorumlarda bir tane arkadaşımız şey yazmış. Gol atan kaleye girsin yazmış arkadaşlar. Ben de öyle bir challenge yapacağım. Gol atan kaleye girecek. Kimseden çalmıyorum. Yapan varsa da bilmiyorum. Yapan arkadaşımız Remzi Kamalak abi yaptı yazmış. Olabilir arkadaşlar. Yani yapılan bir daha yapılmayacak diye bir şey yok. Yapabiliriz bence. Bunda bir sakınca yok yani. Hemen bakalım form durumuna. Haaland düşte gelmiş. Hemen Mbappe'yi alalım. Formalarda hemen şöyle. Tamam. Güzel. Son anda seçtim. Evet arkadaşlar, gol atan kaleye girecek. Şimdi şöyle, her gol atan kaleye giriyor arkadaşlar. Yani kimle atarsak atalım hemen durdurup kaleye almak zorundayım. Bu yüzden rakipten özür dilerim. Durdurup duracağım ya, eğer gol atarsam çok durdurmak zorundayım. Haberi olsun arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video olacak çok merak ediyorum. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Güzel bir maç olur. Keyifli bir mücadele olur ki olacağını düşünüyorum. Haydi bakalım. Rakibimizin vuruşuyla maça başlayacağız. Mbappe, Pirlo. Neymar. Oy. Çok iyiydi. York vurdu ama geçmedi. Şimdi Robson araya girebilmeniz lazım. Nedved bırak. Çok güzel. Messi. İçeri gitti top. Şöyle Carlos. Patrick Vieira. Gullit. Nedved, Cruyff. Olmaz. Cruyff olmaz. Şimdi Mbappe ve Mbappe'yi oyundan çıkartıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mbappe golünü attı. Kaleye girecek lan, ne çıkaracağız? Kaleye giriyor arkadaşlar. Ve kalecimiz de forvette duracak. Oliver Kahn. Haydi bakalım, tekrardan mücadeleye geçiyoruz arkadaşlar. Mbappe kaleye git. Defol git kaleye. Ha, oyun durunca gidecek. Doğru. Tamam, oyun durunca yaparız onu. Hayır. Pirlo ağır bir oyuncu, yapmayın. Tamam. Oyun durunca geçecek arkadaşlar Mbappe kaleye, haberiniz olsun. Oyun bir duraydı. Şimdi Cruyff. Abi Mbappe'nin kaleye girmesi lazım. Biz gol atacağız. Şimdi Nedved. Telefonu biraz alttan tutayım. Ve oyun durdu, güzel. Oyunun durması güzel oldu ama hiç yani oyun durdu ama tam durmadı. Mbappe hala oyunda. Oğlum git artık. Bir foul yapayım mı ya? Yaparsam sıkıntı, kart yiyebiliriz. Ya kendiliğinden dursun oyun. Yapacak bir şey yok.
Şimdi Mbappe'yi gördüm. Mbappe'nin kaleye girmesi lazım. Mbappe bıraktı. Ya Cruyff nasıl vuramadın ya? Abi Mbappe'yi kaleye sokmamız lazım bizim. Cruyff. Nedved. Cruyff aç ortanı Cruyff. Niye açmıyorsun Cruyff? Abi Mbappe'yi kaleye sokamadık arkadaşlar. Foul yapmamız lazım. Başka türlü olmayacak. Ya da gol yiyeceğiz yani. Abi ne yapayım, Mbappe kaleye girmiyor. Oyun durunca girmesi lazımdı normalde. Cruyff'e doğru uzun attık abi. Uzun atıyorum. Konsantrem bozuldu. Mbappe'nin kaleye girmesi lazım. Durunca girer inşallah. Şimdi Robson, Neymar hata gelir. Gullit kesemedim. Mbappe tehlikeli geliyorlar. York dışarı vur. Offside. Tamam şimdi değişir. Şimdi değişir arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım değişmiş mi? Oliver Kahn var hala kalede. Bu nasıl olabiliyor? Değiştiremedik mi ya? Oğlum biz ne yaptık? Nerede Mbappe? Oliver Kahn niye kalede? Ben şu an hiçbir bok anlamadım. Ha tamam girmiş lan. Girmiş adam. Tamam. Mbappe hadi. Hadi kaptır o topu. Hayır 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 hayır. Kaleye gitti an gol olur. Al al. Adamsın Mbappe. İnşallah rakip takım isimleri açmamıştır rakibin. Açtıysa ayvayı yedik zaten. Hadi Oliver Kahn sen de bir gol atalım. Mal. Bari forvette oyna be. Kalede kendi mevkinde iyi oynayamıyorsun Oliver Kahn. Bari forvette oyna. Sır. Cruyff alamadı. Şimdi Robson tutalım orayı. Şimdi Cafu çok kasıyor abi. Bu kadar kasmaması lazım. Gördü. Vurabilir diyecektim ama vurmadı. Al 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 al. Hiç risk atma. Cafu harikasın. Gullit dön. Dön yüzünü Gullit. Vallahi bir yere yatmadım. Oliver Kahn alabiliriz. Alabiliriz. Alırsam atarım. Alırsam atar. Orada kaparsam var ya çok güzel olur. Orada kaparsam çok güzel olur. Hayır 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 hayır. Offside. Güzel. Oliver Kahn forvette şu an hiçbir varlık gösteremiyor. Çünkü ofansif farkındalık kalecide yok. Mbappe uzun attı ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Döner Yoske Pompake. Rakibimizin ismi. Bir şutumuz var, o da gol olmuş. Güzel. Böyle bitirsek de olur arkadaşlar. Yani yeter ki kazanalım. Challenge'ı kazanalım. Kaybedersem söylediğim gibi siyah top siliyorum arkadaşlar. 3 tane. Her challenge'ın cezası bu. 3 siyah top siliyoruz arkadaşlar. Her kaybettiğimiz challenge'ın cezası bu. Haberiniz olsun. Şimdi Oliver Kahn. Oliver Kahn. Güzel. Dışarı gitmedi. Güzel. Aferin lan. Kro. Bir işe yaradın.
Şimdi güzel pas. Allah. Carlos adamsın. York güzel indirir. İndiremedi ama. Şimdi Gullit. Şimdi Oliver Kahn istedi topu. O da bıraktı. <laughs> Ya bari pas at ya. Şimdi Cruyff. Gullit. Bırak Gullit. Vieira alırsın lan. Alırsın lan Vieira. Alırsın ya. Nedved. Nedved. Ya bir tane şöyle golüm yok ya. Hadi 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 hadi. Şimdi rakip durdurdu oyunu. Değişiklik yapacak sanırım. Şimdi Robson indirdik. Oliver Kahn gücünü kullan. Kalecisin sen. Oliver Kahn mal mısın ya? Topa basman lazım senin. Şimdi dışarıya atacak. Abi çok iyi tahmin ettim be. Dışarıya atacak dedim, gittim orayı tuttum. Şimdi abi niye ilk pasını atmadın? Ben ilk başta bastım. O arada bassa golü atmıştık ya. Boşu boşuna yedik golümüzü, yemin ediyorum. Şimdi Oliver Kahn'a doğru şişirdik. Ben ona güveniyorum, indirir. İndiremedi. Şimdi Robson aşağıya tutalım. Neymar kaptırır. Kaptırır. Kaptırdı. Boş. Oğlum orada değil ya. Mbappe şimdi York. Hayır, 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 hayır ya. Mbappe yapma ya. Ya Mbappe bir şeye yara yani. Ya bir şeye yara ya. Değişiklik yapalım arkadaşlar şimdi. Mbappe kalede, Oliver Kahn yorulmamış. O yüzden Gullit'i değiştireceğim. Şöyle yedeklerimize bakalım. Kimler yükselişte gelmiş, kimler gelmemiş. Şimdi ben Neymar alacağım. Cruyff yerine de arkadaşlar Ronaldo'yu alacağım. Bu şekilde çıkacağım arkadaşlar sahaya. Yani Oliver Kahn gol atmamız lazım ama atamıyoruz arkadaşlar. En azından forvet kalede Mbappe var. Gol atarsak Mbappe çıkacak, o girecek. Yani Oliver Kahn'la gol atmamız en mantıklısı. Ama atamıyoruz yani şu anlık gol atsak yeter arkadaşlar. Oliver Kahn indirdi şimdi Ronaldo, Neymar at bakayım Oliver Kahn'ın önüne. Oliver Kahn ya senin ananı ben ya. Birazcık daha gidebilirdin İsmail. Gidebilirdin. Gidebilirdin birazcık daha. Rakip kaledekini hala fark etmediyse hakikaten yani mucize. Ama tabii ki de oyunun heyecanı fark etmemiş olabilir. Patrick Vieira sen bir makinasın ya. Bu maç bile kurtaracak bizi ya. Adam ya adam. Şimdi Ozan bıraktı. Lewandowski. Lewandowski fark etmiş kaleyi. Fark etmiş kesin. Durduk yere öyle vurmaz. Hadi be, hadi be. Hayır, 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 hayır. Mbappe adamsın lan. Hücumcu kaleci. Hücumcu kaleci Mbappe arkadaşlar. Söylemeyi unutmuştum.
Abi helal olsun lan sana. At Oliver Kahn. Ya Oliver Kahn. Ay senin ben ananı. Çok geveliyor top ayağında ya. Bu niye böyle bu kaleciler forvette? Şimdi Beckenbauer. Cafu'ya doğru mükemmel pas. Cafu'dan Robson'a. Robson giremedi araya. Şimdi Lewandowski defans tutun. Acayip kasıyor şu an, Allah kusura bakmayın. Benim telefon kötü abi, yapacak bir şey yok. Haaland adamsın Maldini. Oliver Kahn güzel kaçtı. Delight. Kaleciler karşı karşıya olmadı. Nedved indir. Nedved indir. Allah'ın cezası Nedved. İndir topu indir. Maldini git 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 git. Hayır hayır, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Christian ve 1-1 bitiyor arkadaşlar ya abi. Ya bir tane gol attık. Kaleci de kaldı orada ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Challenge'ımız böyle bitiyor. Bence zevkliydi ama bak. Oliver Kahn'ı forvette gördük. Zevkliydi. <laughs> Bu kadar düşme oyun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar challenge fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.